Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Ömer'de yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten yayınlandı günden beri bizleri ekranları kilitlemeyi başardı. Peki arkadaşlar, bu haftaki bölümü kimler izlediler? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Gerçekten muhteşem bir bölüm daha bizleri bekliyor diyebiliriz. Atilla ve Eda arasındaki geçen konuşmayı hepiniz farkındasınızdır. Çünkü arkadaşlar, Atilla artık kime hizmet ettiğini dahi bilmiyor. Dediğim gibi asıl hizmet ettiği kişi İzzet amcaları olacak arkadaşlar. Tabii ki de İzzet amcaları kötü bir karakter olduğunu söylüyorum ve bu kadar da kötü olduğunu düşünmüyorum. Çünkü arkadaşlar, Eda'ya bunu yapabilecek kadar kötü bir karakter olması adeta bizleri de hayrete düşürdü. Tabii ki de arkadaşlar, bir insandan intikam almak istersin ama yani bunun torunlarına, yeğenlerine, ne bileyim sevgililerine de bulaşmazsın. İzzet böyle bir insan olduğunu bizlere gösterdi. Bakalım önümüzdeki bölümlerde amca tarafından bizleri neler bekliyor. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bu bölümle ilgili sizler de fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.